Sedat Peker, Temiz Süleyman, oğlun Engin Soylu, 4 gündür 25 ila 30 milyon değerindeki dairede kalıp keyif ediyor. Organize suç örgütü liderliğinden hüküm giyen Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun oğlu Engin Soylu'nun Kuzu Grup'a ait Ataköy'deki Sea Pearl'de 25-30 milyon TL değerindeki bir dairede kaldığını iddia etti. Peker'in Twitter'dan yaptığı son paylaşımlar şöyle: Temiz Süleyman, Kuzu Holding'in Sea Pearl Ataköy projesini sihirbaz bile bu hale getiremeyecekken senin akraban Sadık Soylu bak bu projeyi nasıl bu hale getirdi. Temiz Süleyman, oğlun Engin Soylu 4 gündür Sea Pearl projesinde deniz manzaralı 0/7 blokta bulunan 25 ila 30 milyon değerindeki dairede kalıp keyif ediyor. O da benim gibi durmadan sigara içiyor. Süslü sülü, siz sülalecek para makinesi sesini ve poliçe sesini çok seviyorsunuz ya, Kuzu Holding'in inşaat projesini de çok seviyorsunuz herhalde, yumulmuşsunuz buna. Temiz Süleyman kuzuları almışsın yanına, şimdi bunları da başlarsın sen ince ince kesmeye. Her şeyi biliyorum da bu kuzu gruptakileri nasıl korkuttun çöktün mallarına vallahi onu bilmiyorum.